Bir istişarede bulunduk. Ee, ondan evvel e, bu seçim vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz bu toplantıya hakikaten şeref verdiniz, hoş geldiniz. Ee, bizleri yalnız bırakmadınız. Şimdi e, kısa bir süre sonra ticaret odası seçimleri var. Hani e, bizim e, maneviyatımızda şöyle bir şey var. İnsanların en hayırlısı, insanlara gerçek manada hizmet eden ya da hizmet etmek isteyen. Dolayısıyla sağ olsun e, ekip anlamında bu Akhisar'ımıza hizmet etmeye, etmek isteyen ve hizmet eden birçok arkadaşımız şu anda hazırın olarak buradalar. Bu kardeşlerimizle birlikte son bir kez daha ben şahsım adına söylüyorum bunu. Ticaret odasında yarım kalan işlerimizi tamamlama ve daha sonra Akhisar'ımızın segmentini bir kademe iki kademe daha yükseltme noktasında bir e, e, anlayışla, bir istifhamla toplandık. Şimdi şöyle bir baktım, hakikaten onur duydum. Tabii tek tek görüşmelerimizde bunları şey yapıyorum. Bir baktım baştan Akhisar'ın işte malum böyle hep soy isimler vardır. Akhisar'a hep bugüne kadar değer katmışlardır. Allah'a çok şükür bir kez daha söylüyorum. Onurun yanında gurur da duydum. Birlikte hareket ettiğimiz için. Bakıyorsun Danabaş ailesi, Merde, Kuloğlu, Hızlı kardeşim orada Salih Bey üç dönem belediye başkanlığı yaptı aynı aileden. Şekerciler, ee, Cemal abim, ben, Mustafa Göç abim. Ondan sonra abi kusura bakmayın gözlerimde de biraz sıkıntı var. Cemal abim. E bakıyorum burada Levent abim, zeytincilerden abilerim var. İrfan Aksoy abim, ee, Mustafa abim. Yani hakikaten sektöründe bakıyorsun Yalçın da hele e, Fatih abim, e, Serdar abimin oğlu, Serdar Serdaroğlu'nun oğlu Sinan kardeşim. Böyle baktığınızda unuttuysam kusura bakmayın. Akhisar'ın ekonomisine gerçekten damga vurmuş, soy isim yapmış. Bu Akhisar'ın gerçek manadaki sahiplerini burada görmekten bir an gurur duydum, onur duydum. Onu da ifade etmiş olayım. Şimdi çok kısa ve özetle bir istişarede bulunduk. Dedik ki bir kez daha bir yola çıkalım. Bizden sonraki dönemde de artık bu odanın gerçek manası, gerçek mahiyeti ortaya çıksın. Ticaret odası ne işe yarar noktasındaki anlayışı bir kere bir tarafa bıraksın bu Akhisar. Ticaret odası aslında çok işe yarar. Çok farklı şeyler katabilir bu memlekete. Çünkü bunun birçok örnekleri var Türkiye'de. İyi çalışan ticaret odalarının o beldeye, o ilçeye, o ile çok ciddi şeyler kattığına ben geçen dönem ve daha önce de e, odada çalışmış olan arkadaşlarımız şahittir. Tabii adı üstünde Ticaret ve Sanayi Odası. Ama makus bir tarihi, tarihi var Akhisar'ın.
Nedir bu? Ticaret ve Sanayi Odası'nı kimler yönetiyor? Ticaret yapmayanlar, sanayinin S'sini bilmeyenler yönetiyor. Bir kez daha söyleyeyim. Ticaret ve Sanayi Odası'nı yanında bir kişi çalıştırmayan, iki kişi çalıştırmayan, birlikte çalışmayan arkadaşlarımız yönetiyor. Siz aynı yanlışı yaparsanız doğruyu bulma imkan ve ihtimaliniz yok. Siz aynı, aynı yanlışla ben bu işi başaracağım diye devam ederseniz, dolayısıyla hani bir adım daha öte gitme ve şansınız yok. Bu adetullah'ın kanunu. Ama ufuklar farklı. Bu memleket için, gelecek evlatlarımız için, nesil için, bayrağımız için, vatanımız için farklı hayaller kurarak, ki bu hayalleri kurmuş bu masada onlarca abim var. Hepsi kendi işinde başarılı, yanında ciddi anlamda istihdam sağlayan, ekonomiye katma değer sağlayan ekonomimize, bu manadaki arkadaşlarımızın haricinde herhangi birilerinin bu Akhisar'ımıza bir taş koyma imkan ve ihtimali yok. Bakın çok basit bir örnek vereceğim. Biz ilk seçimde dedik ki organize sanayi bölgesi işletmecilerin malıdır. Organize sanayi bölgesi ne işletmeciler kendileri yönetmelidir. Kaymakamlık, valilik, ticaret odası burayı yönetmemelidir dedik. Allah'a şükür o vaadimizi de yerine getirdik. Bugün itibariyle baktığımızda Akhisar Ticaret Odası'nda binlerce, on binlerce insan çalışıyor ve işletmeciler, müteşebbisler orayı gayet güzel yönetiyor. Bunun Türkçesi şudur: Ticaret Odası'nı da bu manadaki arkadaşlarımız yönetmeli, bir ekip yönetmeli diye düşünüyorum ve bu noktada da iddiamı sürdürüyorum. Şimdi e, dolayısıyla ticaretten, hele hele sanayiden bir haber olan insanların bir şey yapma imkanı yok, ihtimali de yok. Ancak ve ancak o onu ziyaret etti, bu buna plaket verdi, öteki ona bayrak hediye etti, bilmem ne odası bizi ziyaret etti. Bakın artık bu istifhamdan, bu kısır döngüden vallahi billahi bu memleket kurtulmalı. Bunu hepinizin adına söylüyorum. Hakikaten kurtulmalı. Yani e, herhangi bir şahsa kim Akhisar'ımıza bir tuğla koyduysa tabii ki teşekkürümüz ve minnetimiz sonsuzdur. Ama böyle çok değişik entrikalarla, çok değişik böyle omurgasızlıklarla, çok değişik iftiralarla, çok değişik belden aşağı vuruşlarla üstüne üstlük hiçbir şey yapmadan sadece odanın imkanlarını kullanmak vesilesiyle efendime söyleyeyim bu odayı yönetmeye talip olunmamalı. Talip olmamalı.
Çok merak ediyorum. Başardık, başaramadık. Abdurrahman'la ilgili bir e, eleştiri vardı. Bunu da söylemek isterim. Abdurrahman kardeşimiz başkan olarak halkın içine karışmadı. Bakın arkadaşlar, ben derdimi anlatamadım. Ben Akhisar'ımızı temsil etmek üzere üçlü kararnameyle Birleşmiş Milletler Ekonomik Sosyal Konsey üyeliğine atandım. Üç ayda, beş ayda bir Amerika'ya gidip geliyorum. Benim her Amerika'ya gidip gelişim beş günümü, on günümü alıyordu. Yine üçlü kararnameyle, yani bakan, başbakan, o zaman başbakandı, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla yine memleketimizi ve Akhisar'ı temsilen Patent Enstitüsü'nde yirmi günde bir toplantıya gidiyordu. Yine Türkiye'de Odalar Borsalar Birliği'nin oluşturmuş olduğu otuz kişilik bir heyette, yani konseyde, Cumhurbaşkanı'nın başkan olduğu konseyde her iki ayda bir oraya toplantıya gidiyordu. Yine her ay burada meclisimiz oluyordu. Yine her haftada bizim, efendime söyleyeyim, yönetim kurulu toplantımız oluyordu. Takdir edersiniz ki bir de bizim bunun yanında işlerimiz vardı. Fakat biz bu hizmetleri yaparken Akhisarlı esnafımız, Akhisarlı müteşebbislerimiz, belki Abdurrahman kardeşimiz niye bizim yanımıza gelmedi? Evet, kabul ediyorum. Gerçekten kabul ediyorum. Çok daha fazla onlarla beraber olabilmem gerekirdi. Ama bu gururdan, enaniyetten, yüksekten bakıştan dolayı değil. Gerçekten samimiyet, samimiyetten söylüyorum. Vaktimin olmayışından dolayı bu manada hemhal olamadım. Ama inşallah bu dönem evimi de taşıdım. Bu dönem e, bir vesileyle işlerimizi birazcık daha yoğunlaştırdık buraya. Allah nasip ederse bu dönem bu eksikliğimi de telafi edeceğim. Şimdi bir soru soracağım. Sadece bir soru. Eksik yapmışızdır, hata yapmışızdır. Ee, Allah'a çok şükür, çok şükür onurlanarak, gururlanarak şunu söylüyorum. Odamızın, yani eli nasırlaşmış olan arkadaşlarımızın, üyelerimizin bir kuruşunu dahi harcarken tir tir titredik. İddia ediyorum bizimle ilgili bu manada işte ne bir otel parası, ne bir uçak parası, ne bilmem ne falan bulamazlar diye düşünüyorum. Çok özel şeylerin haricinde. Yani ciddi anlamda küçük bir bütçeyi aldık, çok güzel bir bütçe bıraktık. İki, yine ticaret odasının bir görevi olarak bu memleketin ekonomisine katkı bulunsun diye gerçekten Merkez Çarşı'yı canlandırma projesine başlattık. Bu proje maalesef yarım kaldı. Sorum şuydu aslında.
İki dönem geçti, daha doğrusu bir dönem iki başkan adayımız. Allah aşkına yapılan bir tane bir şeyi bize lütfen göstersinler. Plaket, Akhisar, şey Atatürk'ün gençliğe hitabesi, bayrak haricinde, verilen hediye haricinde bir tane bu memleketin ekonomisi adına ne yapıldı? Ben bütün oy kullanacak olan müteşebbislerime bu sorunun sorulmasını istiyorum. Diyeceksiniz ki siz ne yaptınız? Evet, biz bir şeylere başladık. Bakın, Merkez Çarşı projesini Ticaret Odası sadece oradaki ekonomiyi güçlendirme adına bir projeydi. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Yarın belgeleri de daha detaylı bir basın toplantısı yaptığımda inşallah söyleyeceğim. Rıfat Bey sekiz yüz otuz küsür bin lira o zamanın parası. Başlayın, ben taahhüt ediyorum dedi, yazılı. Yani sözlü de değil. sekiz yüz otuz bin lira. İki, dedi ki birinci su basmanı atın bir milyon küsür bin lira. Bunu odadaki arkadaşlarım bilir. Bir kez daha söylüyorum. Yani sözlü değil, yazılı Odalar Borsalar Birliği'nden o inşaat için destekti. Fakat bu desteğin hiçbirisi istenmedi bile. Gidilip ya Sayın Başkanım siz Akhisar'ımıza söz verdiniz denmedi bile. İki, dedik ki ara elemanda sıkıntımız var başkanım. Bizim ara elemanda sıkıntımız var. Bizim normal endüstri meslek liselerimizin ötesinde çok daha spesifik bir endüstri meslek lisesi. İşte zeytinde, atıyorum sanayide, tornacıda neyse. Söz verdi. Bütün interneti açıp görer, görebilirsiniz. Yerini ayarladık. Dedi ki söz ben böyle bir, Semih abim kafa sallıyor bak hatırlıyor demek ki. Ee, bu bağlamda e, endüstri meslek lisesini ben yapacağım. Fakat ben geçenlerde görüştüm yine kendisiyle ara ara görüşüyoruz. Farklı projelerimiz vesilesiyle. Vallahi bana kimse bir şey gelip söylemedi. Ben de hatırlamıyorum dedi. Eğer öyle dediysek bu yapılabilir. Yani söz verdi çünkü. Odalar bir Borsalar Birliği gerçekten üç beş tane bakanlıktan çok daha büyük bir bütçeye sahip. Ama bir ilişki, bir iletişim olduğu takdirde bu memlekete çok şeyler katılabilir. Bu arada özür dileyerek unuttum. Ee, yine çarşı merkez projesiyle üst katı dedik ki otel yapalım. Hani alt katlar e, otopark olsun. Ve bir otelin ismini vermeyeyim, reklam olmasın. Rıfat Bey beni o otelin genel müdürüne gönderdi. Oturduk. Başkan ne istiyorsun dedi bana. Dedim ki bura otelinin, buradaki otelin on yıllık kirasını bana peşin öde odaya.
Ben kira artışı yapmayacağım. Dolayısıyla burayı hayata geçirelim. Oturduk hesap kitap. Furkan hatırlar o günleri. Beraber çalıştığımız Adem abi. beş milyon altı yüz bin lira on yıllık o günün parasıyla adam parayı vermeye hazır. İşin garip tarafı da biz beş kuruş para harcamadan orayı beş milyon altı yüze yapacaktık zaten. Yani bütün muammen bedel bu çıktı. Ama ufuksuzluklar, bunu işte Abdurrahman yaptı, Cemal yaptı, İrfan yaptı. Biz niye yapmayalım deyip sadece istemezuk diye bir şey var ya, istemeyiz biz, olmasın. Şikayet, şikayet, şikayet. Doğal olarak şu an hala da bir çivi bile çakılmadı oraya. Ama Allah nasip ederse yine ekibimizin gücüyle, sizlerin maneviyatıyla ben taahhüt ediyorum. altı ayla bir sene içerisinde orayı Allah'ın izni inayetiyle, Allah'ın izniyle diyorum, bak altını çiziyorum. O pisliği oradan inşallah kaldırıp orayı canlandırma noktasında gerçek manada bir gayretimiz olacaktır. Çok böyle dağıtmak da istemiyorum, aynı şeyleri böyle çok da tekrar etmek de istemiyorum ama bir hayal kurmuş buradaki arkadaşlarımız, bizler. Hakikaten bu hayalin peşinde koşmamız lazım. Farklı düşünmemiz lazım. Rutin şeyleri, aynı şeyleri yaparak bir tarafa gitme imkan ve ihtimalimiz yok. Mesela hep söylerim bunu, bazen üniversitelerde böyle girişimcilik noktasında e, eski üniversite hocası olmam hasebiyle çağırıyorlar. Orada girişimle ilgili bir şeyler anlatırken diyorum ki adam karton bardak içerisinde kahve satmayı hayal ettiğinde herkes bu adama güldü. Ama adam normal fincanda da kahve satabilirdi. Fakat dedi ki ben bu kahveyi karton bardakta satacağım. Kimden bahsettiğimi anlıyorsunuzdur. Starbucks'tan bahsediyorum. Bakın bugün dünya devi. Yine bizim yerli firmalarımızdan bir tanesi. İşte az önce de yedik değil mi? Biz simit yedik yani. Simit nerede satılır? İnsanlar işte başına koyar ya da küçük bir dükkanda, değil mi? Ama bir tanesi kalktı dedi ki kardeşim ben bu simidi sarayda satacağım. Aynı simit. Biz iki bin lira, üç bin lira yiyoruz şimdi. Adam otuz liraya simit satıyor. Yani e, umarım ifade edebiliyorumdur. Yani hayal kurmak, aynı şeyleri yaparak değil, farklı şeyleri yaparak bu memlekete bir şeyler katabiliriz. Hep böyle konuşmalarımda işin içine maneviyatı da sokmak istiyorum. Bir ayet-i kerime Nur suresinde diyor ki, sebep olan işleyen gibidir bu hadis-i şerif. Yani bir işe, iyi bir şeye sebep olan kim sebepse, kim onun içinden küçücük bir katkısı varsa o işleyen gibidir. Yani aynı ışık gibi. Hiç bölünmeden bir tamamıya o güzellik, o maneviyat, bizim inancımıza göre o sevap herkese bizatihi niyetiyle bile olana.
Bizatihi gelecektir. İnşallah bu da bizim manevi anlamdaki mükafatımız olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi e, dolayısıyla hiç kimseyi burada eleştirmek, yermek bizim zaten ekibimizin ve şu ana kadarki politikamızın da şeyi değil. Ama bazı realiteleri de göz önüne sermekte, tekrar hatırlatmakta fayda var. Bunun yanında Allah nasip ederse e, dediğim manada odada bir dönem daha Akhisar'ımızın ekonomisine katkı sağlayabilecek gerçekten projeksiyonu, perspektifi, işte aileden, sülaleden ya da farklı anlayışlı olan bu arkadaşlarla birlikte e, e, bize oy verecek olan kardeşlerimizden bize destek olmalarını istirham ediyoruz. Tabii ki demokratik bir seçim olsun inşallah. E, tabii ki şaibesiz bir seçim olsun. İstirham ediyorum. E, e, bir tabir vardı, bunu kullanmak zorundayım. E, ama böyle hani ne kadar edepli olur, ne kadar edepsiz olur bilemem. Allah rahmet eylesin. Bir gün üniversitede okurken elini öptüm. Dedim ki işte beni bir tarafa uğurluyordu okuluma. Dedi bir dakika dur. Dedi ki it seni ısırırsa sen de iti ısırır mısın? Soru bu. Ben dedim ki hayır, it ısırılmaz. Hadi güle güle, hayırlı yolculuk dedi, gönderdi. Şimdi evet, bizi rencide edebilen, bizi gerçekten iftiralarla, farklı şeylerle, buna, bu maalesef buna vuruyorlar. Yani bu yola müracaat ediyorlar. Biz öyle bir şey tabii ki yapmayacağız. Bizler iş adamıyız. Bizlerin hedefi başka. Bizlerin hedefi Akhisar'ımıza, dolayısıyla memleketimize bir şeyler katmak. Dolayısıyla bu manadaki bazı şeyleri de böyle elimine ederek seçim zamanı maalesef oluyor bu. Ee, efendime söyleyeyim. Ee, yolumuza, hedefimize ulaşma noktasında inşallah bir gayretimiz e, olacaktır ve devam ediyor. Bunun yanında yine bir e, e, gerçeği, bir realiteyi ortaya koyabilme adına bizim Akhisar'ımızın, halkımızın, işletmecilerimizin, sanayicimizin perde arkasında, delikanlı gibi değil, perde arkasında bu arkadaşlarımızın bütün her şeyini dizayn etmeye çalışan, kendince zeki, kendince kurnaz olan bazı arkadaşlarımız var. Lütfen kimden bahsettiğimi zaten bilir arkadaşlar. Dolayısıyla Akhisar'ımızın halkı, esnafı güdülecek bir insan değildir. Demokratik bir şekilde gelir, kendisi çalışır, nitekim çalışmıştır da. Dolayısıyla böyle hani ön tarafa çıkıp da bir şeyler yapıp cesur olmadan perde arkasından farklı Ali Cengiz oyunlarla, ki bunu geçen, geçen dönem yaptılar ama bu dönem Allah nasip ederse yapamayacaklar.
Doğal olarak Akhisar'ımız bu duruma düşmemeli. Bir kişinin, iki kişinin farklı anlayışıyla Akhisar dizayn edilemez. Ancak böyle kaliteli bir ekiple, böyle kaliteli bir güzellikle ancak efendime söyleyeyim dizayn edilebilir. Bunun da dikkat edilmesi noktasında istirham ediyorum. En azından bilinsin. En azından bu yapılanları bizim bildiğimiz bilinsin. Şimdi tabii çok fazla da böyle heyecanla konuşuyorum. Bir an önce de bitirmek istiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Biz bütün gruplarda A'dan Z'ye on grupta da sizler gibi değerli kardeşlerimizle yola çıktık. Şu an bir iki gruptaki bazı eksik arkadaşlarımız daha önceden söz verdikleri için il dışında olduklarından dolayı katılamadılar. Önümüzdeki günlerde Allah nasip ederse onları da birlikte e, Akhisar seçmenimize inşallah ulaştıracağız. Geziyoruz, gönül alıyoruz, herkese gidiyoruz. Bize kesin yüzde yüz oy verse de gitmeye çalışıyoruz, arıyoruz, onların gönüllerini alıyoruz. Biz sadece projelerimizi anlatıyoruz. Diyoruz ki biz Akhisar'ımıza üç beş tane yarım kalan bu çarşı, efendime söyleyeyim bir iki tane okul, üniversiteyle ilgili olan eksik ve yarım kalan bir şeylere birazcık daha işte bu iletişimi ve bu işbirliğini, Odalar Borsalar Birliği'ni kullanarak farklı güzellikler buraya getirebilirsek bize ne mutlu ki hayal ettiğim bir havaalanı projesi var. Çok belli bir mesafe kat etmiştik fakat maalesef ülkemizin başına bedbaht bir hadise geldi. Dolayısıyla birazcık askıya alındı. İnşallah tekrar o projelerimizi de böyle bir hayata geçirebilme noktasında en azından kıvılcımı yakarız diye düşünüyorum. Bu onur, bu gurur, bu sevap e, sizlerle birlikte hepimizin bölünmeden inşallah bize gelir. Biz de güzellikle yad ederler. Geriye de hoş bir sada inşallah bırakırız diye de düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Konuşmak isteyen, ya üniversiteyle ilgili şöyle, tabii ticaret odasının direkt üniversiteyi birebir yapabilme ne bütçesi var ne de efendime söyleyeyim böyle bir imkanı var.
Üniversiteyle ilgili.
Ama ne var? Ticaret odası mesela benim yapabileceğim, ekibimizle birlikte yapabileceğimiz şey şu. Böyle bir sıkıntınızı bu işi çözebilecek insanlara götürüp, bunun adı bakan olur, Cumhurbaşkanı yardımcısı olur, atıyorum Cumhurbaşkanı olur, kim çözecekse buralara götürüp bu güzellikle baskı yaparsak biz buraya bir tane değil, Allah'ın izniyle iki tane bile üniversite yaptırırız. Ama bunun kıvılcımını katabilme adına ticaret odası o üniversite için her daim Bu organizasyonun ön planında, ön planında olacaktır inşallah. Yani ben kendim de akademisyenim, oradan geliyorum. Dolayısıyla bu işin ciddi anlamda bir memlekete ne kadar katkısı olduğunun farkındayız. Ama dediğim gibi yani herkes bırakırsa olmuyor. Birilerinin önder olup, köprü olup bu işin işte ciddi anlamda Akhisar'ımıza işte bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin beş yüz öğrencinin gelebilmesi adına bir gayretimiz olacaktır. Bunun haricinde İrfan abicim başka böyle aklınızda bir şey varsa?
Ya şimdi bu üniversiteyle ilgili zaten o hayallerimizin peşinde koşuyoruz ya. E bizim hayalimiz de Akhisar'a üniversite binası getirmek. Dolayısıyla biz bunu düşünürken zaten bir firmamız Ufuk Merda vesilesiyle şu anda bir yatırım yapıyor üniversiteye. Biz de biz de Akhisar Ticaret ve Sanayi Odası olarak Akhisar'daki dinamikleri harekete geçirirsek Allah'ın izniyle bu olur.
Tabii T N Tekstil. İşte ön planda olacağız dediğim nokta oydu.
O da onun yapacağı budur zaten.
Bak abi ön planda olacağımız nokta organizasyon anlamında bu ama Akhisar Ticaret Sanayi Odası'nın belli bir bütçesi var.
Hayır.
Hani o bütçeyle o, orası yapılmaz. Ancak o iletişim ve o gücü az önce bahsettiğim gibi.
Öyle değil.
Hatta dün arkadaşlara dedim ki ya inşallah farklı bir şekilde çıkalım. Ben Rıfat Bey'in önüne giderim, buraya ne istersem alır gelirim diye söz verdim yani. Allah'ın izni inayetiyle güçlü olarak, birlikte olarak güçlü çıkarsak biz Akhisar'ımıza her şeyi alıp geliriz hep beraber inşallah diye düşünüyorum. Tamam mı? Peki basın mensupları kardeşlerimize de bir hoş geldin demeyi unuttum. Siz de tekrar hoş geldiniz, zahmet ettiniz. Ee, Allah hayırlısını etsin. Hayırlısıysa nasip etsin. Biz bilmiyoruz neyin hayırlısı olduğunu. Ama inşallah e, kısa bir zamanda farklı bir çalışmayla inşallah on on beş gün sonra biliyorsunuz seçim var. Allah nasip ederse taşın altına hepimiz birlikte elimizi sokarsak inşallah güzel bir neticeyle ayın on beşinde ee, Tahir'in Caddesi'nde sizlere lokma ikram edeceğim Allah nasip ederse bu sefer. Güzel böyle üç beş yerde. Tamam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar şeref verdiniz. Hakikaten böyle baktım. Hep böyle bir cümlem var. Allah şahit gene söylemek geldi içimden. Böyle her birisi birbirinden değerli, farklı projeksiyonu, farklı geleceğe ilişkin tabiri caizse hem kendi işi hem memleket sevdalısı olan bu kardeşlerimle hakikaten derler ya sütte leke var ama ekipte leke yok. Benim şahsım adına beni çok onurlandırdınız, çok gururlandırdınız. Bu manadaki istişarelerimizde bu grupta olmanızdan kaynaklı. Allah hepinizden razı olsun. Ee, sürçülisan ettiysek affola. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Bir şeyler konuşmak isteyen varsa mikrofonu vereyim. Ee, ya da e, nasıl olur bilemiyorum. Soru falan varsa onları alayım.